Biz askerdeyken
Biz
Yağmur yağmıyor. Her Burada bir toplu fotoğraf çekelim abi. Valla. Burada bir toplu fotoğraf çekelim. Şurada. Hani şu suyun altına götürür müsün acaba?
Para verseniz biraz daha.
Ya bir daha buradan çıkarttırmayın beni ne olur. Aşağı atmayın.
Sonra yoklar. Daha demin de seni ararken beni aradılar.
He?
Geri daha dönemediler. Büyük ihtimal haçak.
Hayır, vur oraya, vur şeyle. Hayır, oraya bir şey geldi.
Hızlanıyor ya.
Görüyor şey anlamında. Şimdi İçerik baba anladığım kadarıyla manevi baba her yönüyle sahiplenecek yok. Şimdi biraz da küçük yaşıyor mu? Doğal olarak. Yani şey yapsaydı keşke, şunu şey yapsaydı.
Selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye,
Evet, birinci etapımız sonlanıyor.
Tayyar Rahime'ye,
Arkada bekleyen iki etapımız daha var.
Gördeşli Makbule'ye,
İkinci etapın startını vereceğiz. Birinci etapımız sonlanıyor efendim yavaş yavaş. İstanbul senin, durma koş İstanbul.
Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam.